Kentimize bugüne kadar üç yüz elli bin civarında depremzede geldi ve bu depremzedelerin tabii ki barınma, günlük ihtiyaç sorunlarının çözümü noktasında seferber olmuş durumdayız. Bunun için işte günlük ihtiyaçların karşılanmasının en önemli işte beslenme noktasındaki o süreçte yirmi beş yıldır hizmet veren aşevimizde ve cemevinde güzel bir mutfak altyapısı var. Oraya gerekli desteği sağlayarak orada yemek ürettiriyoruz, üretiyoruz ve bu yemekleri günde iki bin kişiye ulaştırıyoruz. Gerek depremzedelerin geçici konakladığı alanlarda, gerekse işte bizim Atatürk Kültür Merkezimizde yine günlük ihtiyaçlarını karşılamak üzere gelen vatandaşlarımızın orada yine yemek ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Burada dikkat çeken bir şey, işte acıda birleşmek belki ya da aslında hep denir ya, e, rengimiz, e, milliyetimiz, ırkımız ne olursa olsun bizim hepimizin kanımızın rengi aynı. E, sonuçta bu acıda birleşme noktasında bir kilisemizde e, barındırılan depremzedelere cemevinde pişirilen yemeği aktarıyoruz. Yani e, insanların demek ki e, Dil, din, ırk farklılıkları değil, o insan olma özellikleri önemli. Bu noktada önemli dayanışma süreçlerini bize gösterdi bu depremde yaşadıklarımız. Depremzedelerin kurtarılması noktasında da uluslararası arenada birçok işte karşılıklı zıtlaşmaların yaşandığı ülkelerden de gelip işte orada kurtarma faaliyetlerine katılanlar oldu ve o acıyı onlar da bizimle paylaştılar. Hepsine teşekkür etmek lazım ve barış ve insanlığın gerçekten çok kıymetli olduğunu bilmek gerekiyor. Dolayısıyla böyle bir dayanışma var. Bu dayanışmayı yürüten bütün yüreklere ben buradan saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.